Eğer siz de Ftx borsası gibi iflas haberlerinden bıktıysanız Bybit borsası tam sizlere göre. Bybit borsası hacim olarak dünyanın en iyi ilk 10 borsası arasında yer alıyor ve güvenceleri sonsuz. Sizler de eğer Bybit borsasında sıfır komisyonla spot işlemler yapmak istiyorsanız ve aynı şekilde vadeli işlemlerde %40 komisyon indirimi almak istiyorsanız videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında olan referans linkimle Bybit'e kaydolup bu indirimlerden yararlanıp ve aynı şekilde 5000 dolara yakın ödül havuzundan yararlanabilirsiniz. Videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında bütün linkler mevcut. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bu videoda anlatılanların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi fikirlerim ve düşüncelerimdir. O yüzden bu videoda anlatılanların hiçbirisini lütfen yatırım tavsiyesi olarak almayın. Şimdi arkadaşlar, Bitcoin tarafında güncel olarak son durum ne diye baktığımızda bildiğiniz üzere kısa vadede fiyat tarafında gayet güzel bir tepki var. Zaten videonun ilerleyen dakikalarında onu değerlendireceğiz. Bitcoin yaklaşık 16.000 dolar seviyelerinden tekrardan 17.200 dolar seviyelerine kadar yükseldiğini görüyoruz. Kısa vade analizimizi videonun ilerleyen dakikalarında yapacağız. Onu da kesinlikle izlemenizi öneriyorum. Şimdi burada peki uzun vadede baktığımızda ne oluyor diye bana soracak olursanız. Bakın arkadaşlar, zaten biz katılı özel Telegram grubumuzla birlikte yavaş yavaş uzun vade alımlara hazırlanıyoruz. Ama burada uzun vade grafikte bizlere çok önemli bir şey gösteriyor. Bakın yaklaşık 2019 yılından beri gelen bir destek seviyemiz var. Gördüğünüz üzere beyazla çizdiğim yükselen trend seviyemiz. Ve Bitcoin bakın bu bölgeyi hem 2019 yılında hem 2020 yılında hem de 2021 yılında koruduğunu görüyoruz. Ve güncel olarak baktığımızda bu destek seviyesine Bitcoin'in açıkçası tekrardan geldiğini görüyoruz. Peki bu bizim için ne anlama geliyor? Bakın arkadaşlar, sizlere önceki videolarımda da birçok kez bahsettim. İleri düzey zincir analizlerin birçoğu da bizlere Bitcoin'in bakın potansiyel bir dip arayışında olduğunu gösteriyor. Kesin bir dip bölgesi demiyorum. Kesin burada dip yapacak demiyorum. Ama Bitcoin'in potansiyel bir dip arayışında olduğunu o ileri düzey zincir metriklere bakarak anlayabiliyoruz. Burada da aynı durum söz konusu. Bitcoin yaklaşık 3 yıldır koruduğu bu destek seviyesini hala korumaya devam ediyor. Ve bizim burada bakın tekrardan Bitcoin'de 15.500 dolar seviyesini kırmamamız lazım. O bölgeyi de yakından takip ediyoruz. Ama tekrardan uyarıyorum. Buranın kesin bir dip bölgesi olduğunu göstermiyor. Sadece Bitcoin'in artık bir yatay gittiğini ve potansiyel bir dip arayışında olabileceğini bizlere göstermiş oluyor. Şimdi hemen zaman kaybetmeden kısa vadede ısı haritaları tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım.
Özür dileyerek videoyu kısa bir bölüyorum. İkinci kanalımız olan Universal Forex açılmıştır. Orada eğer elinizde dolar tutuyorsanız, altın tutuyorsanız veya hisse senetlerinde yatırımınız varsa günlük analizlerden dünya piyasaları ile ilgili, dolarla ilgili, altınla ilgili, euro ile ilgili haberdar olmak istiyorsanız videonun açıklama kısmında bıraktığım ve aynı şekilde videonun yorumlar kısmında bıraktığım yeni kanalımıza, ikinci kanalımıza Universal Forex adında abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz ve siz de bu şekilde günlük teknik analizlerden global piyasalarla ilgili bilgi almış olursunuz. Eğer takip etmiyorsanız bile sadece abone olmanız bile benim için yeterli olacaktır. Tekrardan kusura bakmayın. Şimdi sizleri hemen tekrardan videoya bırakıyorum. Arkadaşlar, ısı haritaları bizlere ne gösteriyor diye soracak olursanız bana, ısı haritaları bizlere kısa vadede hangi bölgelerde alıcı ve satıcı emirlerinin yoğunlukta olduğunu gösteren araçlardır diye adlandırabiliriz. Şimdi arkadaşlar bakın, fiyatın altında kalan kısımda renkler kapalıdan açığa doğru gittikçe bu bizlere o bölgedeki alıcı baskısının arttığını gösterir. Aynı şekilde fiyatın üstünde kalan kısımda renkler yine açık, kapalıdan açığa gittikçe bu da bizlere o bölgedeki satıcı emirlerinin arttığını gösterir. Şimdi sizlere bu yükseliş gelmeden önce Bitcoin'de kısa vadede 16.000 ve 15.500 dolar seviyesinde çok önemli bir alıcı kitlesinin olduğunu ve fiyatın açıkçası bu lokasyondan bir tepki alma ihtimalinin olduğunu söylemiştim. Ve ne oldu arkadaşlar? Bitcoin 15.500 ve 16.000 dolar seviyesinden kademe kademe gördüğünüz üzere 17.000 dolar seviyesine doğru tepkisini aldı. Biz zaten bu hareketi katılı özel Telegram grubumuzla birlikte değerlendirmiş olduk. Şimdi bizim yukarı yönlü hareketlerde bakın tekrardan Bitcoin tarafında 17.500 dolar seviyesinin üstüne doğru ben net bir atılıma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. Eğer bizlere Bitcoin o şekilde bir atılım gösterebilirse, yani 17.500 ve 18.000'in üzerine doğru bir kırılım gösterebilirse ve tutunabilirse bu açıkçası bizleri gayet iyi bölgelere götürebilir. Bunu da zaten birazdan kısa vade analizimizde konuşacağız. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bakın 15.500 dolar seviyesinde bir alıcı emri görüyorsunuz. Kesinlikle ve kesinlikle o bölgenin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Bitcoin ve Ethereum tarafında kısa vadede teknik kısımda son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Bakın arkadaşlar, sizlere birçok kez Bitcoin'de kısa vadede 16.000 dolar seviyesiyle 15.800 dolar seviyesinin çok önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştim. Ve Bitcoin bakın bu bölgeden gayet güzel bir şekilde 15.800 dolar seviyelerinden tekrardan 17.200 dolar seviyelerine kadar yükseldiğini görüyoruz. Şimdi arkadaşlar bizim burada bakın şu bölgenin altına doğru tekrardan 15.800 dolar seviyesinin altına doğru herhangi bir kırılım görmememiz lazım.
Bakın o bölgenin altına doğru bir kırılım görürsek bu bizlere ne yazık ki düşüşün derinleşebileceği anlamına gelir. O yüzden burada kısa vadede Bitcoin'in tekrardan 15.800 ve 16.000 dolar bölgesini kaybetmemesi gerektiğini anladık. Bunu zaten ısı haritalarından da destekleyerek anladık. Aynı şekilde biz buradaki bu yukarı yönlü momentumun devamını istiyorsak benim açımdan ilk başta fiyatın 18.000 ve 19.000 dolar seviyesinin üzerine doğru net bir atılım yapması gerektiğini düşünüyorum. Bakın eğer o bölgenin üzerine doğru bir atılım görürsek biz Bitcoin'de 18.000 ve 19.000 dolar seviyesinin üzerine doğru, evet bu bizlere yukarı yönlü momentumun Bitcoin tarafında devam edebileceğini gösterir. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar çok ama çok önemli seviyeler. O yüzden bu seviyeleri yakından takip ediyoruz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Ethereum bizler için neden önemli arkadaşlar? Ethereum güçlü durursa bildiğiniz üzere altcoin'ler de güçlü durur. Eğer Ethereum zayıf durursa altcoin'ler de zayıf durur. Sizlere ne zamandır Ethereum'da kısa vadede güçlü bir görüntü var diyorum. Aynı Bitcoin'de söylediğim gibi ve burada 1150 dolar seviyesiyle 1090 dolar seviyesinin önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştim. Ve Ethereum'un bu lokasyonu koruması gerektiğini sizlere söylemiştim. Ve ne oldu arkadaşlar? Bakın Ethereum bu bölge 1070 dolar seviyesiyle 1150 dolar seviyesinden gördüğünüz üzere gayet güzel bir şekilde tepki aldığını görüyoruz. Şimdi arkadaşlar bizim aşağı yönlü hareketlerde 1060 dolar seviyesinin altına doğru tekrardan kesinlikle ve kesinlikle bir kırılım görmememiz lazım. Bakın eğer bu bölgenin altına doğru bir kırılım görürsek Ethereum tarafında bu bizler için hiç pozitif karşılanmayacaktır. Ama şu an buradaki bu güçlü görüntünün hala devam ettiğini görüyoruz. Ve burada bizim şu lokasyonun üzerine doğru en azından 1350 dolar seviyelerinin üzerine doğru bir atılım gerektiğini de düşünüyorum. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dünya piyasaları S&P 500 endeksi ve ABD dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar S&P 500 endeksi tarafında yani ABD piyasaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. S&P 500 endeksi bizim için neden önemli arkadaşlar? Eğer ABD piyasaları güçlü durursa kripto para piyasası da bununla birlikte güçlü durabilir. Ki sizlere ne zamandan beri bakın S&P 500 endeksine tam şu bölgeden beri 3645 puan seviyesiyle 3570 puan seviyesinden beri ABD piyasaları tarafında güçlü bir görüntünün olduğunu ve bununla birlikte S&P 500 endeksinde yukarı yönlü bir momentum görebileceğimizi söylüyorum.
Ve ne oldu? Bakın S&P 500 endeksi tam beklediğimiz şekilde yukarı yönlü gittiğini görüyoruz. Bizim tekrardan S&P 500 endeksi tarafında bakın şu bölgenin altına doğru 3640 puan seviyesiyle 3585 puan seviyesinin altına doğru herhangi bir kırılım görmememiz lazım. Eğer o bölgenin altına doğru bir kırılım görürsek bu bizlere hiç pozitif yansımayacaktır. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle 4100 puan seviyesiyle 4200 puan seviyesi üzerinde bir tutunulabilirlik yapmamız gerektiğini düşünüyorum. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar, dolar endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Dolar endeksi güçlü durursa ne olur arkadaşlar? Kripto ve ABD piyasaları zayıf durur. Dolar endeksi zayıf durursa kripto ve ABD piyasaları güçlü durur. Yani aralarındaki ilişkiyi bu şekilde kurabilirsiniz arkadaşlar. Ve sizlere dolar endeksi tarafında ne zamandır bakın 104 ve 105 puan seviyesinin altına doğru bir kırılım gelmesi gerektiğini söylüyorum. Eğer onu görürsek dolar endeksi tarafında bu bizlere bir nebze de olsa dolar endeksinin rahatlayabileceğini gösterir. O yüzden burada dolar endeksinde 104 ve 105 puan seviyesini yakından takip ediyoruz ve o bölgenin altına doğru bir kırılım gelmesinin hem global piyasaları hem de kripto para piyasasının pozitif etkileyeceğini bilelim. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle 110.78 puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım görmememiz lazım. O bölgenin üzerine doğru gelebilecek bir kırılım ne yazık ki bizler için pek pozitif karşılanmayacaktır. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.